Tamam, gel gel gel. Gel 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 gel. Baba yukarı gittiler.
Gelirler. Böyle bakayım Betül evinde elindeki ekmeklere. Evimizde yiyemediğimiz bayatlamış ekmekleri çöplere atmıyoruz.
Kuşları
Geliyoruz. Ne yapıyoruz Betül?
güvercinlere atıyoruz.
Güvercinlere atıyoruz. Böyle dere kenarında güvercinler var. Gel uzaklaşalım, yesinler gel. Ve yemek artıkları. Yalan yok. Her yaptığımız evde yiyemiyoruz. Bazen misafirliğe gidiyoruz, bir yere gidiyoruz ama yiyemiyoruz. O yüzden direkt çöpe atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Hayvanların yiyebileceği bir kısım yerlere götürüyoruz. Mesela diyelim ki Düzce'de Aser Deresi kenarında bulan güvercinlere getirdik. Ama bazen yolum düşmüyor. Melen tarafına gidiyorum. Gidiyorum Melen'e döküyorum. Melen'de de balıklar vesaire kesin yiyordur zaten bunları. Bakın bunlar da işte makarna artığı. Bayatlamış ekmek. Az uzaklaşalım Betül, gelsinler. Bizim gitmemizi bekliyorlar. Hadi gel. Gel biraz uzaklaşalım. Gel az. Uzaklaşalım biraz, gel. Yesinler. Ha bak. Şimdi hepsi birlikte geliyorlar. Şimdi makarna artıklarını yemeye başlıyorlar. Biz uzaklaştık. Yerdeki ekmek kırıntıları. Şimdi bunları çöpe atınca ne olacak? Çöpün içinde poşetlerle, kartonlarla, geri dönüşümü olmayan atıklarla karışacak, çürüyecek, gidecek. Ama böyle olduğu zaman hiç olmazsa hayvanlar yiyor, hayvanlar istifade ediyor. Ne olursunuz, ben görüyorum bazen çöpün içine adam ekmek doldurmuş ya. Yemek artığı atmış, pilav, makarna. Yazık, günah. Şimdi bak bir sürü hayvan bunları yiyor. Hem istifade ediyor hem israfı önlemiş oluyoruz. Hem de bir Allah'ın izniyle berekete vesile olur bu. Çöpe ekmek atılır mı? Çöpe makarna, pirinç atılır mı ya? Git bir kenara dök hiç olmazsa. Bakın hayvanlar ne güzel yiyor. Betül yiyorlar, görüyor musun ne güzel?
Evet.
Hadi ekmekleri atmaya devam ediyor musun sen?
Evet.
Aha bak attın. At, devam et atmaya. Ha. Biz bunları çöpe atsaydık ne olurdu Betül?
Günah.
Günah değil mi çöpe atsak? Evet.
Gelin gelin.
Bak makarnalar bitti bile Betül. Bak makarnaları yediler.
Evet. Geliyor sana. Bunlar bizim yiyemediğimiz tavuklar.
Çöpe atmak olmaz. Böyle hayvanlara vereceğiz değil mi?
Evet. Herkes gelmeyen gelenler yiyor. Acıkanlar.
Lütfen çöpe ekmek ve hayvanların yiyebileceği atıkları atmayalım. Hayvanlar istifade etsin. Makarnaları korkutma ha. Makarnalar bayağı bir bitmiş.
Yemeye devam ediyorlar tabii. Yoğurtlu makarna.
Gel. Gel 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 gel.
Gel bir de biraz daha böyle gidelim Betül, gel. Gel gel gel. Gel gel gel. İyice uzaklaşalım, hep yesinler. Evet. Hayvanlar yemeye devam etsin. Biz ise işimize devam edelim.
Ekmeği az kaldı.